Merhaba arkadaşlar, GT-Star Games'in bir sonraki videosuna hoş geldiniz. Pardon, dilim takıldı. Bu bölümde San Andreas Multiplayer oynayacağız. Ben ve diğer işte kanalımızı kuran diğer arkadaşım, yani ikimiz ortağız, öyle düşünün. Konuşabilirsin Melih.
Merhaba arkadaşlar, GT-Star Games'in ilk videosuna hoş geldiniz. Biz hazırız.
Tamam, ilk video dediği ikimiz oynadığımız için yani ilk sayılıyor. Diğer videolarda da ilk video demiştim ama hani artık anlamışsınızdır siz yani. <laughs> Neyse. Melih, şimdi ben bir tane uçak alayım, sen de yanıma bin, tamam mı?
Tamam, ben biraz uzaklaşayım, uçak üstüne düşmesin.
Uçağın kanadına binmek ister misin, yanına mı bineceksin?
Yanına.
Ama bir tane var yani, bu var. O zaman gel bin yanıma.
Tamam, bekle.
Biraz kötü ama hadi. Hadi bakalım. Kaptan Melih ve Mervan. Başlıyoruz. İsmimi anlamayanlar varsa yoruma yazabilirim yani. Melih.
Efendim?
Şimdi arkadaşım, sen bana güvendin, bindin bu uçağa. Değil mi?
Evet. Evet.
Kendine yazık ettim be valla.
Niye?
Bu yüzden. Oğlum bana güvenmeyeceksin. <laughs> Ben her türlü uçak kullanırım.
Oğlum ne yapıyorsun uçağa?
Bana güvenmeyeceksin.
Ben de kullanırım yani. Ama bu uçağı değil.
Ama bak, benim yapacağım daha çok şey var. Bak şimdi. Vallahi bazen çok artistlik yapıyorum, bir yere bir tosluyorum, uçak patlıyor anında.
<laughs>
Bak mesela şöyle yapabiliriz değil mi arkadaşım? Köprünün altından geçmeye çalışırız. Hatta geçeriz mi, uçarız mı? Evet. İşte bu.
Şimdi havalanalım, biraz yukarılara çıkalım.
Melih, mikrofonunu biraz ağzına yaklaştırır mısın? Sesin pek gelmiyor da.
Tamam, yukarılara çıkalım.
Böyle mi? Tamam, bekle, çıkıyorum. Tamam mı? Yeterli mi bu senin için?
Yok, biraz daha çık.
Tamam sen bilirsin. Sonra aşağı 2 saat paraşütle inemeyiz ha.
İneriz ineriz, yan yere duralım da.
Bekle ha.
Ben hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım. 3'e kadar say. 3 dediğinde atlayalım.
Şimdi bekle, bir yüksekliğe bakayım. Ha güzel. Ben de hazırım. 3 2 1 Şimdi. Melih.
Açma açma.
Açmadım ki, sen neredesin?
Yukarıdayım bak.
Beni görüyor musun?
Görüyorum, aşağı doğru iniyorsun.
<laughs> Ben seni göremiyorum da. Tam kafamın üstünde.
Ben daha yukarıdayım.
Bak bak, güzel hareketler yapıyorum değil mi? Sen aşağıda değil misin ya?
Uçağa bak uçağa.
Ha?
Ben yeryüzünü şu an yeni görüyorum.
Aşağı.
Ve paraşütü yeni açtım.
Ha lan sen benden aşağıdaymışsın ya. Bak. Görüyor musun? Arkana bak.
Aha gördüm.
<laughs> Nasılsın arkadaşım?
Ah! Ah! İyiyim, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun? İn şuraya, in şuraya.
Ben yeryüzüne indim bile.
Yerin yüzüne.
<laughs>
Hadi. Şimdi araba alıyorum, gel bin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bin yanıma.
Neredesin? Heh.
Buradayım. Arkadaşlar yani inşallah eğlenmişsinizdir. Şey bir de biz mesela diyelim ilerlediğimizde yani daha fazla abone falan olduğunda nasıl söylesem ki işte tişört falan öyle isteklerde bulunursanız yapabiliriz. Yani tişört bastırabiliriz. Melih gel hadi. Heh. Ha, sanki özel şoför, babanın uçağı var. Arkaya bin, ben de özel şoförüm.
Var. Evet, o yüzden arkaya bindim.
Hadi hadi. Şey ben şimdi bir şey açıklamak istiyorum. Bunu Melih de bilmiyor. Melih bence böyle bir karar verelim yani. Bizde bir abone olsa mesela bir abonemiz diyelim. Tüm videolarımızı izliyor, beğeniyor, paylaşıyor. İşte en fazla faaliyet yapan kişiye San Andreas Multiplayer oynuyorsa işte mesela benim şurada skora bakın. Sağ üst köşede. Can ve paranın altında. Yani 992 skor. Ya 1000 skor diyelim biz ona. 1000 skor düşünün, bir skoru bir adam öldürerek kazanıyorsunuz. Yani böyle bir abone olursa işte her videomuzu izleyen, paylaşan falan, böyle çarlar kasıp ona ver, yani çekiliş yapıp vermeyi düşünüyorum. Ha oyun da verebilirim de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben hayatımda hiç kargo margo işiyle uğraşmadım. Ben bilmiyorum o yüzden. Belki Melih sen bilirsin ama yani o kişinin adresine gönderebilir miyiz?
Biliyorum ben.
Yani öyle bir şey olursa öyle oyun da gönderebiliriz, oyun CD'si. Kargo ücreti de ödemezsiniz. Melih, sence güzel fikir mi?
Efendim? Güzel güzel.
Tamam.
Arkadaşlar yaparsa dediklerini yani olur. Niye olmasın?
Bir de mesela hangi oyunları istiyorsanız lütfen yazın yani. Ben karışık oyun çekerim, video çekerim ama yani yazın. Ya da böyle bir oyunda takıldığınız bir şey varsa yazın. Yama yapacaksanız, yama yapamıyorsanız, yapmak istiyorsanız yazın. Yani ben <laughs>
Mesela arkadaşlar Need for Speed Pro Street aldık. Onu istediğiniz zaman yoruma yazabilirsiniz. İsterseniz onu oynayabiliriz yani.
ya Need for Speed değil de yani şimdi ne olabilir ki? Minecraft var. Ben onu sadece yalnız çekebilirim çünkü şu nedenle. Şimdi ben Hamachi Minecraft'ı şey yapmak için, online oynamak için işte Hamachi falan gerekiyor. Yani online oynamak biraz zahmetli. LFS de aynen öyle. Onları yapabilsem beraber oynarız da yapamıyorum. O yüzden ben Minecraft, LFS, işte Max Payne falan, başka ne vardı?
Bende vardı da ben hatırlamıyorum ya. Oyunlarımı hatırlamıyorum biliyor musun? Ha, tır oyunu falan.
Mervan.
Çekeriz. Ya GTA Kurtlar Vadisi. Onları ben çekerim. San Andreas Multiplayer'ı da beraber çekeriz. Yani böyle.
Mervan.
Efendim.
Arabayı durduralım da biraz başka bir şeyler yapalım. Hep araba sürüyoruz.
Aynen. Ben zaten şu anda arabayı sürüyorum da ben şey yapmak için söyledim. Duyuru gibi bir şey yani, öyle düşün.
Şeye gidelim ya. Rampalar var ya aşağı doğru inen.
Tamam, bekle o zaman, arabada kalalım öyle bekle.
Bekle bekle. Ben yanına bineyim.
Ha tamam bin, bekliyorum ben seni. Çabuk bekliyorum bak yazacağım.
Bindim. Hadi.
Tamam. Aman ben de yüklenmedi. Oy ne kadar.
Hadi.
Gidiyoruz Melih.
Tamam.
<clears throat>
Zıplatsana bir.
Bekle. Fazla zıpladı ya.
Os. Eyvah. Ha, bir şey olmadı.
Bir şey olmaz. Ya ben de çok kasıyor arkadaşlar. O bugünlük bir şey yani, her zaman olacak değil. Videolarda falan olur yani, video izliyorsunuz diyelim. Çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Bunun için yani videoları bırakmayın. Ben o bugünlük olan bir şey yani.
Bir dakika, ben yeni bir araba alacağım.
Tamam. Al.
İkimiz yan yana arabalarla gezelim.
Aynen. M1 yaz, M1. M1 var ya. Yaz.
Dur ben istediğim arabayı alacağım kanka. Bir dakika.
Adamın teki yazdı oraya. Bir tane klana gel para verilir yazdı. Sanki parayla klana giriyor o zaman. Arkadaşlar şimdi klan mılan San Andreas multiplayer oynayanlar bilir.
Evet.
Klana girmek isteyen varsa SAS klanına girin, ben de oradayım. Pişman olmazsınız diyeyim. Geçen gün G-Unit'lerle kapışmıştık, yendik ha. Hadi Melih yavaş yavaş gidelim, bekle. Bekle bekle, Allah Allah.
Takip et.
<laughs> Oğlum sen bir ilk önce düz yolda git ya.
<laughs> Oğlum burası kapalı.
Ben biliyordum da seni şimdi kırmamak için söylemedim.
Bu araba çok kayıyor ya, bir dakika. Kendi kendine drift yapıyor. Ama drift yapmak için güzel bir araba. Öneririm yani.
Melih.
Efendim.
Şey yap. Şimdi bir tane uçak alıyorum. Şey. Kanadına bin, tamam mı?
Tamam. Ama bekle, paraşüt de alayım.
Paraşütü ne olur ne olmaz al, doğru söyle. Hadi çabuk ol. Videomuzu burada bitireceğiz. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Melih.
Arabadan indim. Paraşütümü aldım.
Aldın mı?
Almış mıyım?
Hadi.
Hayır. Dur. Paraşüt. T. Aldım.
Hadi bin. Çabuk çabuk.
Bekle, binmedim.
Bin, C'ye bas.
Bindim uçağın kanadına.
C'ye bas. Heh.
Bastım.
Güzel mi orada?
Güzel güzel. Düşecek gibi oluyor.
<laughs> Olur olur. Evet arkadaşlar, GT-Star Games'in bir videosunun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.